Herkese merhaba. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox oynayacağız. Şimdi Roblox'ta bugün silah oyunu oynayacağız. Bayağı bir güzel olacak. Yalnız biraz hastayım. Yani yorumlarınızda geçmiş olsun. Dileklerinizi bekliyorum. Hemen oyun başlasın. Bir dakika başlamıyor. O yüzden oyunu başlatmak için böyle yapacağım. Hadi bakalım, başla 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 başlıyor. Arkadaşlar şimdi ben şu oyuna gireceğim. Tabii bulabilirsem. Hadi bakalım, buldum. Ha, benim aradığım oyun bu arkadaşlar. Bu oyun bayağı bir güzel bir oyun. Çok güzel yani. Şurada bir tane silah var turuncu, onu unutacağım. Evet, silahımız yine güzel. Bu harita oyunda yok. Gördüğünüz harita. Ya yani varsa bilmiyorum. Hiç bu haritaya girmedim çünkü. Bu haritaymış. Bu haritaya giriyoruz. Ve ben bu haritayı hiç sevmiyorum. O zaman şöyle yapalım. Tamam. Ben bunu seçiyorum. Bakalım hangi harita çıkacak bakalım. Ha. Bu çıktı. Oo. Silah çok güzel. Tamam. Demek siz beni öldürürsünüz ya. Ha, çocuk. Şimdi o çocuğu öldüreceğim. Şimdi. Ya bunlar nasıl beni öldürüyor anlamadım. <coughs> Arkadaşlar bayağı bir ses oluyor. Çünkü bayağı hastayım neredeyse. Neyse. Ben şunları öldürmeye gidiyorum. Yanımda nasıl öldürüyorsa artık ben onları onlar hileli mi oynuyor anlamıyorum yani arkadaşlar. Ya hiç takım yok mu? Galiba bu oyun takımsız oyun.
Çok güzel bir silah aldım arkadaşlar. Oo, adamım da arkamdan saldırıyor ya. Ben şimdi ona gününü göstereceğim ama arkadaşlar. Sen şimdi. Ya of, iki dakikada öldüm be. Silah keşke geldim. İşte bu. Bu ne lan? Ters silah. Hayatımda ilk defa ters. Ya Allah aşkına. Böyle bir silah hiç görmedim ben hayatımda. Yanlış işte var ya. Ya bu silah da hiç öldürmüyor be adamı. Ya ben silahla falan oynamam ya. Cidden oynamam. Şimdi arkadaşlar. Şimdi. Ha, şimdi tarıyor. Kaç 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 kaç. Ne oldunuz ki? Ha ha ha. O, öyle. Bu aa, silah da güzel. Böyle. Ya ben bu silahı hiç sevmiyorum artık. Arkadaşlar. Neyse ben böyle düşünüyorum. Bir, ya bu ne be? Ben hayatımda böyle Allah aşkına hiç kimse.